Technopat'tan herkese merhaba, ben Çağan Çelik. H500 serisi kasalarını yakın zamanda yenileyen NZXT H510, 510i ve 510 Elite modelleriyle karşımızda. Ve bu videomuzda bu modellerden biri olan 510 Elite'i birlikte inceleyeceğiz. Kısa süre önce NZXT'nin H710i kasasını incelemiştik hatırlarsanız. Onun da videosunu kanalımızda bulabilirsiniz. Aynı orada olduğu gibi H500 serisinde de NZXT bazı beklenen rötuşlar ve ufak tefek iyileştirmeler yapmış. Boyut ve hacim noktasında H500 serisinin çok büyük sistemlere değil de biraz daha orta seviye sistemlere daha uygun olduğunu söyleyebiliriz. Tabii ki en üst seviye bileşenleri seçip bir sistem toplamak isterseniz toplayabilirsiniz. Ancak kasanın eATX anakart desteğinin olmayışı ve maksimum desteklenen radyatör boyutunun 280 mm olması onu orta seviye sistemler için daha mantıklı bir tercih kılıyor. 510 Elite'in ön plana çıkan özelliklerine baktığımızda önde ve yanda 2 adet karartılmış temperli cam görüyoruz. Bunlar tam boy değil, kasanın alt kısmı komple ayrı bir bölme gibi tasarlanmış. Yandaki cam kapağı tek vidayla çıkarabiliyorsunuz. Öndeki cam panel de çıkarılabiliyor ama biraz daha zahmetli. Bunun için her iki yan kapağı da çıkarmanız ve buralardan iki vida sökmeniz gerekiyor. Bizim incelediğimiz modelin önünde çerçeve aydınlatmalı iki tane Air P120 RGB fanlar vardı. Tabii ki bu konfigürasyondan konfigürasyona değişebilir. Satın almadan önce bunları doğrulamakta fayda var. 510 Elite modelinde bu fanlara ek olarak kasanın yan kısmındaki temperli camın hemen bitişiğinde bir adet adreslenebilir RGB şerit LED bulunuyor. Yine bize gelen konfigürasyonda kasa arkasında bir adet 120 mm'lik ve kasa üzerinde bir adet 140 mm'lik egzoz fanları takılıydı. Kasa içinde dahili RGB ve fan kontrolcüsü de geliyor. Bu kontrolcü NZXT'nin RGB ekosistemi olan Hue 2'yi destekliyor. İki bağımsız RGB kanalına sahip oluyorsunuz yani bu kontrolcüyle. Kasa kutudan çıktığı şekliyle bu kanallardan birisi kasa üstündeki şerit LED'e, diğeri de ön kısımdaki fanlara bağlanmış durumda. Bu arada küçük bir dipnot düşeyim. Bu fanların RGB kabloları daisy chain şeklinde birbirine bağlanıp kablo karmaşası azaltılmış. Aydınlatmanın yanı sıra fanların devrini de kontrol edebiliyorsunuz bu kontrolcüyle. 3 adede kadar PWM destekli fanlarınızı bu kontrolcüye bağlayıp NZXT'nin CAM uygulaması altından bunların devirlerini ayarlayabiliyorsunuz. Eğer NZXT işlemci soğutucu alırsanız onun da hem aydınlatma hem de pompa ve fan devirlerini de CAM uygulaması altında ayarlayabiliyorsunuz. 510 Elite'de kasa önü de değişmiş ve artık burada USB 3.1 Gen 2 standardını destekleyen bir tip C yuva görüyoruz. USB 3.1 Gen 1 tip A yuva, birleşik analog ve ses jackı ve güç tuşuyla fazla kalabalık tutmamış burayı NZXT. Tabii ki NZXT'nin kasalarındaki en büyük imzalarından birisi bu dikey kablo yönetim barı. Bu bar anakartın yanından çıkan güç, SATA ve USB kablolarını kolayca gizlemenizi sağlıyor. Finalde çok düzenli ve tertipli görünen bir sisteminiz olmuş oluyor yani. Kablo yönetimi konusunda kasanın becerikli olmasını sağlayan tek kısmı bu değil. Arka kapağı açıp kasa arkasına baktığımızda burada da pek çok kablo kanalı bulunduğunu görüyoruz.
Kasa önüne 2 tane 120'lik ve 2 tane 140'lık fan takabiliyorsunuz. Buraya 240'lık ve 280'lik radyatörler de takılabilmekte. Radyatör montajının kolayca yapılabilmesi için radyatörlerin takıldığı bu parça 2 adet parmak vidayla sökülebiliyor. Yani montajı kasa dışında rahatça yapıyorsunuz ve öyle kasaya takıyorsunuz. Alışılmışın aksine fanların nefes alacağı alanı sadece kasanın arka kapağını açmış NZXT. Burada 3 santim genişliğinde delikli bir bölge var. Toza karşı önlem olarak kapağın iç kısmında bu delikler boyunca uzanan çıkarılabilir bir toz filtresi bulunuyor. Peki bu uygulama kasanın hava sirkülasyonu performansını nasıl etkiliyor? Bunun için anemometremizi kasa içine yerleştirip hem arka kapak kapalıyken hem de ön kapak açıkken test ettik. Yani fanların tek nefes alacağı nokta yandaki delikler olduğunda ve fanların önü tamamen açık olduğunda aldığımız hava akış değerlerini karşılaştırdık. Kapak kapalıyken anemometremizden 1.1 metre saat, kapak açıkken 2.1 metre saat sonucunu gördük. Biz bu sistemi test ederken oyunda oynadık. Hatta kasa içindeki Kraken Z63 soğutucuyu da bu kasa içinde test ettik. Kapak kapalıyken kasanın sunduğu hava akışı sistemin sağlıklı çalışması için yeterli. Ama belki NZXT bu camı biraz daha dar yapıp kasanın kenarlarından boşluk açarak fazladan hava akışı sağlayabilirmiş ya da piyasaya mesh ve cam olmak üzere iki versiyon sürebilirmiş. Kasadaki bir diğer toz filtresi de alt kısımda güç kaynağına bakan taraftaki filtre. Bu da sürgülü olarak tasarlanmış ve kolayca çıkarılabiliyor. Depolama noktasında kasa arkasında 2 adet 2.5 inçlik SSD yuvası ve güç kaynağı bölmesinde bir adet 3.5 inçlik disk kafesi bulunmakta. Bu disk kafesi kasa altındaki 4 vidayı çıkararak kolayca yerinden sökülebiliyor. Dikey ekran kartı montaj seçeneği kasanın sunduğu bir diğer güzel estetik özellik. Bunu kullanabilmek için PCI Express Riser almanız gerekiyor tabii ki. NZXT H510 Elite dahili kontrolcüsü, RGB şerit LED ve RGB fanlarla sistemini sergilemek isteyenler için oldukça gösterişli bir kasa. Büyük hacim gereksiniminiz yoksa ve 360'lık radyatör kullanmanızı gerektiren bir işlemci kullanmıyorsanız nispeten küçük boyutlarıyla evinde kasayı koyacak sınırlı alanı olanları memnun edebilecek bir kasa. Satış fiyatına bakarsak 1600 TL gibi bir rakam görüyoruz ki bu rekabetin biraz üzerinde. Önceki incelemelerimizi de izleyenler hatırlayacaktır. Bütçe dostu fiyatlandırma NZXT'de pek bulabileceğiniz bir şey değil. Bununla birlikte sunduğu premium özellikler H serisi kasaların gerçekten rekabetin arasından sıyrılmasına yetiyor mu diye soracak olursanız cevabım kesinlikle evet olurdu. Evet, Technopat'ta bir başka incelemenin daha sonuna geldik. Ben Çağan Çelik. Yeni bir incelemede görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.